Dün yolda gelirken Netflix'te de şeye rastladım böyle. Şahan Gökbakar'ın yeni bir filmi var. Biraz bizden de esinlenmiş. Horlama ve uyku apnesiyle ilgili başlıyor. Sonra kilolu bir hasta diyete giriyor falan filan. Hakikaten kilo horlama ve uyku apnesinde çok etkili. Ancak sizin gibi body mass indeksi normale yakın olan hasta grubumuzda da bu olabilir. Yani kilo eşittir horlama ve uyku apnesi değil. Dolayısıyla bütün kulak burun açısından sistemi, boğaz açısından sistemi değerlendirmek gerekiyor. Daha önce geçirilmiş bir ameliyatı var hastamızın. Burnuna bakıyorum. Şimdi deviyasyonu yok. Burun etleri, konkaları şiş. Evet, bu burundaki tıkanıklığı açıklar bir neden. Ama uyku apnesini, gün içerisindeki yorgunluğu, sabah yorgun olmayı, gün içerisindeki halsizliği açıklamıyor. Hastamız çok güzel bir şey ifade etti. yetmiş derece ver. Kızım beni artık tembel zannediyor dedi. Yani çünkü sürekli bir halsizlik, iş yapmama isteği var ve gün içerisinde